Merhaba, hoş geldiniz. Yılanlar buzlarla kaplı Antarktika kıtası dışında kalan bütün kıtalarda yaşar. Zehirli ve zehirsiz olmak üzere binlerce yılan türü vardır. Bu yılanlar farklı boyutlarda, renklerde ve desenlerde olur. Videoda sizlere Yeşil ağaç pitonu adındaki yılan hakkında bilgiler vereceğim. Yeşil ağaç pitonu nasıl bir yılan? Gelin hep birlikte videoda bakalım. İyi seyirler. Yeşil ağaç pitonu Okyanusya kıtasının kuzeyinde ve Asya kıtasının güneyinde kalan ada ülkesi olan Endonezya ve Papua Yeni Gine'de, ayrıca Avustralya anakarasının kuzeyinde tropikal yağmur ormanlarında yaşayan bir yılan türüdür. Yeşil ağaç pitonu adından da anlaşılabileceği gibi yeşil rengindedir. Bu yeşil parlak yeşildir ve muhteşem görünür. Aslında yeşil ağaç pitonu yavruyken sarı, turuncu veya kırmızı renkte olur. Yılan doğduktan sonra 6-12 ay içerisinde büyür ve yılanın rengi yeşile döner. Yeşil ağaç pitonu çoğunlukla ağaç dallarında yaşar. S şeklinde kıvrılarak dinlenir. Kuyruğu çok güçlüdür ve dallara sıkıca tutunabilmesini sağlar. Dallarda asılı durma yeteneğiyle dikkat çeker. Yeşil ağaç pitonu, piton ailesinin bir üyesidir. Piton yılanları zehirsizdir. Dolayısıyla yeşil ağaç pitonu da zehirsiz yılan türlerindendir. Fakat zehirsiz olması yeşil ağaç pitonunun tehlikesiz olduğu anlamına gelmez. Bu yılan türü ortalama 1,5-2 metre boyundadır. Nadiren de olsa boyu 2,5 metreye kadar uzayabilir. Büyük yılan türlerindendir. Yeşil ağaç pitonu pusu avcısıdır. Geceleri aktif olur. Avını tespit etmek için gözlerinin yanında bulunan ısı algılayıcı çukurları kullanır. Hareket etmeyen avları bile bu sayede hissedebilir. Hareketsiz durarak avını bekler ve ani bir hamle yaparak avını yakalar. Yılanın rengi yaşadığı ortam ile uyum sağladığı için kolayca kamufle olabilir. Dolayısıyla yeşil ağaç pitonu büyük bir yılan olmasına karşılık kolayca saklanır ve fark edilmez. Avına saldırdığı zaman avını sararak boğar ve öldürür. Küçük memeliler, kuşlar ve kertenkele gibi hayvanlarla beslenir.
Büyüdükçe renk değiştirmesi, ağaç dallarında asılı durması ve avlanma şekliyle dikkat çeken yeşil ağaç pitonunun ortalama ömrü 15 yıldır. Bu videoda sizlere yeşil ağaç pitonu hakkında bilgiler verdim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.